Duyguların, düşüncelerin, hatta bizzat insanın en güzel yankısı gizlidir sanat eserlerinin içerisinde. Bu eserler hem insanı en iyi bilen yerlerden biridir, hem de içerisinde barındırdığı ahenkle öğrenilecek, keşfedilecek engin bir vahadır. Bu vahanın talipleri arasında Mihraplı Abdülkadir Can Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri de vardır. Notaların dünyasında kendi seslerini bulan gençlerimiz, yurt içi ve yurt dışında verdikleri konserlerle gök kubbede hoş bir seda bırakmayı hedefler.
Okulumuzda akademik derslerimizin yanı sıra musiki alanında 3 ana dalda eğitim almaktayız. Türk sanat müziği, Türk halk müziği ve Türk tasavvuf müziği olmak üzere 3 ana dalda eğitim alıyoruz.
Müzik ağırlıklı eğitim alıyoruz. Bunun yanı sıra İmam Hatip olmamız dolayısıyla meslek derslerini alıyoruz.
Müzik alanında ses ve şan eğitimi alıyoruz. Ayrıyeten Türk müziği solfeji yapıyoruz. Türk sanat müziği, Türk halk müziği, tasavvuf müziği üzerine çalışıyoruz.
Biz 9. sınıftayken 4 ana daldan da eğitim görüyoruz. Bunlar hüsnü hat, tezhip, ebru ve desen eğitimleri oluyor. 10. sınıfa geçtiğimiz zaman ise ana dal ve yardımcı dal olarak ikiye ayrılıyoruz. Benim ana dalım mesela tezhip.
Gerek yurt içinde gerek yurt dışında konserlerimiz, projelerimiz oluyor. Bu projelerimizde özellikle yurt dışında Türk müziğine aşina olmayan insanlar tarafından çok ilgi ve beğeni topluyoruz.
Okulumuzu bir okul üç proje olarak tanımlıyoruz. Okulumuzda İmam Hatip Lisesi eğitiminin yanında fen ve sosyal bilimler eğitimi, musiki ve müzik eğitimi, geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar eğitimi verilmektedir. Okulumuzun hem musiki alanında hem fen ve sosyal bilimler alanında değişik alanlarda başarıları mevcuttur. Özellikle yurt içi ve yurt dışı konserleriyle okulumuz kendini duyurdu, adını duyurdu. Şehir içinde, yurt dışında, yurt içinde birçok yerde öğrencilerimiz musiki alanında konserlere çıktılar.
Mihraplı Abdülkadir Can Anadolu İmam Hatip Lisesi, yarının göğüne doğru yükselen bir güvercindir. İki kanatlı eğitim sistemiyle öğrencilerine milli ve manevi değerleri kazandırırken, yarının dünyasını şekillendiren bilim ve teknolojiyi de öğretir. Bilinen dünyanın, zihnin derin yorumlarının estetik anlatımıdır sanat. Eğitim hayatının sanatla iç içe yürüdüğü bu koridorlar, yarının dünyasına geçmişten geleceğe tüm yorumlarımızın, medeniyetimizin yankısını taşır.
Mihraplı Abdülkadir Can Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden çok memnunum. Çünkü bizlere burada çok güzel bir ortam veriliyor. Yani müzik sınıfımız var, şarkı odamız var. Bu tür alanlar bize yani ve müziğe daha çok motive ediyor bizi.
Okulumuzun 3 projesiyle ilgili de ayrı ayrı imkanları mevcuttur. Okulumuz öncelikle musiki alanı ile ilgili musiki öğrencilerinin faydalanabileceği bir musiki koridoru tasarlanmıştır.
Bunun yanında öğrencilerimizin müzik ve musiki derslerini rahatlıkla yapabilecekleri donanımlı bir müzik sınıfı ve meşk odası mevcuttur. Aynı zamanda koridor alanlarında öğrencileri eğitici, interaktif alanlar mevcuttur. Kare kodlu alanlar mevcuttur. Geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar alanında da yine aynı şekilde okulumuzda bir koridor tasarlanmış ve bu koridorda yine geleneksel ve çağdaş görsel sanatlarımızla ilgili tasarımlar yapılmıştır. Aynı zamanda öğrencilerimiz için 7/24 yaşayan bir sergi alanı oluşturulmuş. Okul içinde öğrencilerimizin yaptığı eserlerinin sergilenebileceği bir alan tesis edilmiştir. Fen ve sosyal bilimler alanında ise özellikle öğrencilerimizin bilim ve teknoloji noktasında eğitimlerini desteklemek için Fen ve Teknoloji atölyemiz mevcuttur. Laboratuvarımızda da öğrencilerimiz TÜBİTAK ve Teknofest başta olmak üzere birçok alanda çalışmalar yapmaktadır.
Hocalarımız sağ olsun akademik yönden, sanat yönünden her zaman, her daim arkamızda oldular. Bize çalışabilmemiz için çok güzel ortamlar oluşturuldu. Ben kendimi bu okulla tanıdım, kendimi bu okulla geliştirdim.
Mihraplı Abdülkadircan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okumaktan memnunum. Çünkü hani en başta ben sanat öğrencisi olduğum için bu alanda bize çok fazla destek veriyor. Hani özellikle her sanat atölyesi, farklı atölyelerimiz var. Hani bunlara içinde bize malzemeler sunuluyor. Mesela örnek olarak Ebru Atölyesi'nde boyamız, kitremiz, hani ödümüz falan bunlar bir sürü imkan sağlanıyor bize. Hani ek olarak da hani bize bu alanda da destek veriyor. Çünkü hani sergi alanımız, hani resimlerimize sunabileceğimiz bir sergi alanımız bile var bizim okulun içinde. Bu yüzden çok memnunum okulumdan.
Mihraplı Abdülkadircan Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni seçtiğim için memnunum. Çünkü bizleri sadece akademisi iyi olan öğrenciler yetiştirmiyor. Aynı zamanda iyi birer insan, kültürlü birey, çok yönlü insanlar olarak yetiştiriyor. Aynı zamanda da bence en önemlisi ülkesine, vatanına hani yararlı bireyler yetiştirmek için uğraş gösteriyor, çabalıyor.
Öncelikle şunu ifade edelim, İmam Hatip Liseleri çift kanatlı eğitim veren okullar olarak tanımlanmaktadır. Bu hem dini ilimler hem de mevcut lise müfredatını birlikte götüren okullar olarak açılabilir bu cümle. Bizim okulumuz ise bunun yanında aynı zamanda sanat ve müzik alanında ekleyerek dört alanda özellikle değişik eğitimler verilmektedir. Okulumuzda öncelikle İmam Hatip Lisesi eğitimi veriliyor. Çünkü okulumuzun ismi zaten İmam Hatip Lisesi. Bunun yanında okulumuzda fen ve sosyal bilimler alanında öğrencilerimiz eğitim alıyorlar ve geleceğe hazırlanıyorlar. Geleceğin bilim insanları, devlet adamları olarak yetişmelerine katkı sağlıyoruz. Bir üst öğrenime öğrenci hazırlıyoruz. Bunun yanında sanat zevki olan öğrencilerimizin sanat zevklerini destekliyoruz. Sanatçı olmak isteyen öğrencilerimize de bu anlamda hem musiki, müzik alanında hem de geleneksel ve çağdaş görsel sanatlar alanında destek sağlıyoruz öğrencilerimize.
Mihraplı Abdülkadir Can Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde musiki eserleri, beste ve güfteleriyle genç zihinlerin bir ürünüdür. Yaşadıkları dünyanın farkında olan gençlerimiz, değerlerini anlatan eserler üretir. Yaşıtları Eren'i iyi ki varsın Eren diye anarken, Gazze'li küçük çocukların acısını da besteleriyle dünyaya duyurmaya çalışırlar.
Açıkçası biz musiki projesini kurgularken sadece salt olarak sanat icra eden ya da işte müzik eğitimi alan öğrencilerin olduğu bir okul olarak kurgulamadık. Bu okul bir mektep olsun istedik. Yani hem ses eğitimi alsınlar, hem sanat eğitimi alsınlar, beste yapmayı öğrensinler, aranjman yapmayı öğrensinler ve diğer sanatın diğer dallarında da kendilerini geliştirsinler istedik. Bunun bir ayağı da beste ve güfte meselesiydi. Öğrencilerimizi bu anlamda hem beste hem de güfte yazma konusunda bir takım eğitimler verildi arkadaşlarımız tarafından. Bazı özel kişiler ve özel zamanlar, özel mekanlarla ilgili zaman zaman bestelerimiz mevcut oluyor.
Mesela bestelediğimiz eserlerden ikisini, üçünü hatta bahsedeyim. Eren Bülbül kardeşimize bir beste yaptık. O dönem genç kardeşlerim, öğrencilerim de bu hassasiyette yer aldılar. Ve hocam bir beste yapalım dediler. Besteleme sürecinde de hem müziğini besteleme hem de sözleri yazma kısmında gerek okul müdürümüz, ben ve öğrenci kardeşlerimiz ortak paydada buluşarak hem sözleri yazdık hem de müziğini besteledik. Sonrasında da stüdyo ortamında burada kayıtlarını aldık ve kliplendirme kısmında nacizane kendi imkanlarımızla kliplendirdik ve sosyal medyamızda çok büyük ilgi uyandı. Ulusal basında da haber kanallarında da yer aldı.
Hatırlarsınız Eren Bülbül'ün bir tweet'i vardı. Birisi de çıkıp demiyor ki iyi ki varsın Eren diye. Şehit olmadan önce bir tweet atmıştı sosyal medyadan. Dolayısıyla Eren Bülbül'ün bu sözleri vefatından sonra bizleri biraz daha duygulandırdı ve böyle bir beste yapmaya karar verdik. İyi ki varsın Eren dedik biz. Hem şehadet bilincini hem şehitlik bilincini anlatmaya çalıştık. Bir de o bestenin şöyle bir özelliği vardı. Eren Bülbül İmam Hatip Lisesi öğrencisiyken şehit olmuştu. Kendisi İmam Hatip Lisesi öğrencisiydi şehit olduğunda. Bu da öğrencilerimizin ayrı bir duygu dünyasına girmelerine neden olmuştu. Kendi yaşıtlarında bir yaşıtı vatanı için, memleketi için, değerleri için şehit olmuştu. Ve bu şehitliğin de anlatımının bir yolu müzikten geçiyordu ve biz bu müziği öğrencilerimizle birlikte, öğretmenlerimizle birlikte bestelemiş olduk.
Sonrasında da yakın dönemde de Cumhuriyetimizin 100 yılına bir beste yapalım dedik. Yine aynı fikirle ortaya çıktı. Ve Yeni Türkiye'm diye bir marş besteledik. Yine aynı şekilde sözü, müziği bize ait, okulumuza, öğrencilerimize ve bize ait olan bir beste yaptık. Bunu da aynı süreçte kayıt ve kliplendirdik. Bu da hem ulusal basında, Milli Eğitim Bakanlığımızın sayfasında yer aldı ve belki de ölümsüzleşecek bir eser ortaya çıkmış oldu. Son olarak da malum Gazze'de yaşanan vahşetle ilgili öğrencilerimizde bir hassasiyet oluştu. REM'le ilgili bir beste yapalım dediler. Hem vesile olup da işte diğer çocuklara da ruhlarına hitaben çocuk ölümlerine dikkat çekilsin diye Gazze ile ilgili bir beste yaptık.
Öğrencilerimize yaşadığımız dünyanın müziğini, kendi kültürümüzün, kendi değerlerimizin, kendi medeniyetimizin, kendi derdimizin müziğini yapmayı öğretmeye çalışıyoruz. Bu anlamda da Filistin'e, Kudüs'e, Eren'e, Türkiye yüzyılına marşlar yazıyoruz, ezgiler besteliyoruz. Hem yurt içinde hem yurt dışında değişik alanlarda öğrencilerimiz koşturuyorlar. Bunun yanında musiki alanındaki öğrencilerimizin etkinlikleri biraz daha fazla. Hem yurt içinde hem yurt dışında birçok konsere katılıyorlar.
Yarının dünyasında umudun, coşkunun, inancın sesi de Mihraplı Abdülkadir Can Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerinin notaları arasında gizlidir. Cumhuriyetimizin 100. yılını büyük bir gururla karşılayan gençlerimiz, 100. yılı tarihten miras aldıkları medeniyet bilinciyle karşılar.
Cumhuriyetimizin 100. yılı olması vesilesiyle bu arada hepimiz çok mutluyduk. Yani çünkü bu bize nasip oldu. 100. yılımızın konserlerini vermek bizlere nasip oldu. Bunun için ayrı bir coşku ve heyecan vardı hepimizde. Yani diğer konserlerden biraz daha aslında farklıydı. Bu konserlerimiz için çok fazla prova yaptık. Yani çünkü bu yaptığımız konserler diğerlerinden farklı olması gerekiyordu. Çok önemli konserlerdi bunlar bizim için. Zaten konserlerimiz fazlaca beğenildi ve çok fazla talep gördü diğer illerimizde. Samsun ve Amasya konserlerimiz oldu. Bu konserlerimize gittiğimiz zaman diğer kardeşlerimiz ve arkadaşlarımızla beraber tekrar çeşitli hazırlıklar yaptık. Provalar yaptık oralarda da. O kardeşlerimiz de gittiğimiz zaman çok heyecanlılardı. Hatta bazıları ilk konserlerine çıkmıştı. Bu durum onları ayrıca bir etkilemişti ve ayrıca bir heyecanlanmışlardı. Tabii bizde de durum çok farklı değildi.
Cumhuriyetimizin 100 yılı konserleri Milli Eğitim Bakanlığımızın Din Öğretimi Genel Müdürlüğü tarafından projelendirilmiş bir etkinliğiydi. Bu vesileyle diğer musiki proje okullarımızla rotalar belirlendi, Cumhuriyet rotaları. Bize de Samsun ve Amasya ayağında konser vermek nasip oldu. Amasya'daki musiki projesindeki kardeşlerimizle beraber Samsun ve Amasya'da coşkulu iki konser verdik. Tam Cumhuriyetimizin 100 yılına yakışır iki coşkulu büyük konser verdik. Konsere hazırlanma sürecinde de bize bu proje bildirildiğinde acil hemen repertuarımızı belirledik. Önemli marşlarımızı, türkülerimizi, anlam ve önemini belirten ilahileri ve tasavvuf müziğinden eserleri bir repertuar oluşturarak öğrenci kardeşlerime 2 aylık bir süreçte hem enstrümanlarında hem de koro olarak hazırlattım. Sonrasında da konserleri vermiş olduk. Gururla da Bursa'ya dönmüş olduk.
Dünyanın tüm coğrafyalarında ortak bir dildir musiki. Acıyı, hüznü, umudu, neşeyi anlatırken her insanın ruhunda farklı bir anlamla yankılanır. Ortak bir medeniyetin sahipleri içinse uzaklarda karşılaşılan bir dost yüzüdür musiki eserleri. Mihraplı Abdülkadir Can Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza hasretin serin rüzgarlarını taşıyan dost yüzlerdir.
İlk konserimiz Fransa'daydı. Fransa'da yaklaşık 10 günlük bir konser turnesine çıktı öğrencilerimiz, öğretmenleriyle birlikte. Ardından Almanya'ya, ardından Viyana'ya kadar konserlerimiz devam etti.
Ön hazırlık sürecimiz bizim bir hafta ya da 2 hafta bir kampımız oluyor. Hep birlikte o kamplara katılıyoruz. Bu kamplarda diğer okullardaki arkadaşlarımız da oluyor. O arkadaşlarımızla beraber repertuar çalışmalarımız oluyor. Provalar alıyoruz hazırlık olarak. Bol bol prova aldıktan sonra da yurt dışında konserler vermeye başlıyoruz.
Böylelikle hem cami musikisini hem de dini musiki ve diğer musikimizin icrasında yurt dışında soydaşlarımızla, gurbetçilerle buluşma imkanı elde ettiler. Bu öğrencilerimiz için müthiş bir açılım sağladı. Çünkü ilk defa yurt dışına çıkıyorlardı. Yurt dışına çıkmanın ötesinde ilk defa yurt dışında bir canlı performans icra etme fırsatları oldu. Döndükten sonra çok güzel anılar, hatıralar getirdiler bize. Orada yaşadıklarını, orada öğrendiklerini anlattılar.
Yine yurt dışı konserlerimizden birinde Avusturya, Viyana'dayken orada bizim ses sistemlerimizle ilgilenen biri vardı. Yaklaşık bir hafta boyunca icra ettiğimiz Türk sanat müziğinden, Türk tasavvuf müziğinden çok etkilenmişti. Ve bu etki onu şehadete kadar sürüklemişti. Son günlerde ona şehadet de nasip olmuştu.
Yurt içinde, yurt dışında festivallerde, organizasyonlarda konserler veriyoruz. Yurt dışında özellikle Fransa, İsviçre, Avusturya, Almanya bu kısa sürede buralarda konserler verdik. Geleneksel Türk musikimizi, tasavvuf musikimizi oradaki gurbetçi vatandaşlarımıza ve bunun yanı sıra oradaki yabancılara da hem tanıtmış oldu gençlerimiz hem de büyük bir tecrübe edinmiş oldular, sahne deneyimi edinmiş oldular.
Ülkem için ben de varım demek, notaların dünyasında bu ülkenin değerlerini nakşetmektir. Çizilen her bir resimde, yapılan her bir tasarımda medeniyetimizi yansıtmaktır. Üretilen her bir bilginin yarına faydalı bir zemin üzerine inşa edilmesidir. Mihraplı Abdülkadir Can Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri de bu gayeyle yola çıkar.
Ülkem için ben de varım diyorum çünkü icra ettiğimiz bu unutulmaya yüz tutmuş kültürümüzü, değerlerimizi tüm dünyaya tanıtıp gelecek nesillere aktarmamız gerektiğine inanıyorum.
Ülkem için ben de varım. Çünkü dediğim gibi, bahsettiğim gibi kendi değerlerimizi, kendi müziğimizi yaptığımız için bunların da yani gelecekte çok iyi bir şekilde temsil edeceğimizi düşünüyorum.
Ülkem için ben de varım. Bu önümüzdeki Türkiye yüzyılı için kültürümüzü tüm dünyaya tanıtmak için bütün emeğimi veriyorum ve vermeye hazırım.
Ülkem için ben de varım. Çünkü bu ülkenin gelecekleri biziz. İyi bir birey olmamız gerekiyor. Ki bu vatanın topraklarına ayak bastığımız sürece bu ülkeye bir başarı elde etmek bizim boynumuzun borcudur.
Ülkem için ben de varım diyorum çünkü ülkem hazır 100. yılına girmişken ve gelecek bizlere emanetken ülkemiz geleneksel sanatlar bölümünde de ilerletmeyi hedefliyorum ve uluslararası camiada da ülkemi bu yönde temsil etmek istiyorum.
Ülkem için ben de varım diyorum çünkü zaten bizim normal kültürümüzde de geleneksel sanatların çok önemli bir yeri var. Ülkemizin 100. yılında hani buna katkı sağlamak, bunun ileride gelişmesinde elimden bir şey gelmesini çok istiyorum ve bu yüzden de ben de varım diyorum.
Biz okulumuzu şöyle tarif ediyoruz. Burada bilim, sanat, spor, aynı zamanda dini ilimler alan, donanımlı, becerikli, her alanda donanmış, ülkesini ve milletini öncelemiş, dinini ve değerlerini ön plana almış nesiller yetişsin arzusundayız. Ve bu arzuyla burada bir program yürütüyoruz.